Diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim.
Günaydın dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ama fakat şu anda içerisini bilmiyorsunuz. Yeni öğreneceksiniz. Evet, açıklıyorum. Aha, buldum. Bugün arkadaşlar gördüğünüz Tofaş'ı onaracağız. Ee, onarımı için biraz uğraşacağız ama bakalım sonunda ben onaracağımıza ee, güveniyorum, inanıyorum. Şimdi şunu hemen modla bağlamam lazım. Şöyle enable tak yaptım. Tamam abicim, arabama bağladım. Ee, şuradan hemen kapatalım. Hadi bakalım Tofaş buraya gel. Gel lan buraya Tofaş. Arkadaşlar şimdi bugün Tofaş'ı çok güzel bir hale çevireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra bakın e, yüz çok az kişi bildirimleri açıyor. Bildirimleri çok az kişi açtığı için de videolarımızdan haberdar olmuyor. Bir çok güzel, bundan sonra artık kaliteli videolar çekeceğimiz için e, siz de haberdar olmak isteyeceksinizdir. O yüzden bir bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza devam edelim. Allah, bu Tofaş bizi çekiyor arkadaşlar. Vallahi Tofaş bizi çekiyor. Ne yapalım? Şuradan bir dakika şöyle çıkalım. Allah, bu araba da çıkmıyor ki. Yani ben de öyle bir araba getirdim ki arkadaşlar. Tofaş ondan daha güçlüdür büyük ihtimal. Şuna bakın ya, Tofaş çekiyor. Allah, aşağı düşeceğiz. Gel buraya. Tamam tamam, aldık Tofaş'ı. Hadi bakalım biz e, gidelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Hop Allah, bir dakika. Ay, ben vallahi çok zor gideceğim ama. Hadi bakalım, inşallah gidebileceğiz. Tamam. Gidi. Oo, Tokyo Drift. Görüyor musunuz? Ben böyle drift atan bir araba görmedim. Tamam. Şuradan hemen e, şöyle şunu kapatırsak tamamdır abi. Yalnız bu arabada bu arada araba haşat durumda, yani içi falan. Oo. Yani bu arabayı nasıl tamir edeceğiz bilmiyorum. Şimdi ben bir tamir edeyim arabayı, sonra modifiye kısmına geçeriz. Tamam abi, ben bu arabayı çok güzel tamir ettim. Ee, şimdi ne yapalım? Şu arabayı tamirciye götürelim, tamir ettirelim. Arabanın şu rot balans ayarlarını da kendimiz yapalım olmadı. Oo, kamberli yapabiliyoruz ama bir dakika, ben kamber istemiyorum. Şu anlık şöyle düzgün olsun araba. Tamam abi, oldu. Gidebiliriz. Biraz çarptık gibi ama bir şey olmaz. Çıkalım. Hadi bakalım. Şimdi götürelim. Ee, belki orada daha modifiyeli bir Tofaş vardır. Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Onunla da değiştirebiliriz. Ama değiştirmeyi düşünmüyorum. Bu araba şu anlık çok güzel. Şimdi bunu şurada bir modifiye ettirelim. Sonra gidip boyayacağız arabayı. Belki de boyamayız. Güzel olursa boyamayız arkadaşlar. Aslında boyanın modifiyeden önce yapılması gerekiyor ama ben karar ver, yani boya modifiye yaptıktan sonra karar vereceğim. Aklımda bir fikir yok. Evet, şimdi bunu ne yapabiliriz? Şu arkadan ben hemen modifiyeli şeyleri getireyim.
Evet abi, arabayı çok güzel modifiye ettim. Araba var ya efsane oldu. Yani ben böyle bir Tofaş görmedim dünyada ya. Şuna bakar mısınız abi? Yani siz gerçekte böyle bir Tofaş gördünüz mü? Göremezsiniz. Neden? Çünkü dünyada e, yeryüzünde böyle bir Tofaş yok abi. Cidden böyle bir Tofaş yok. Yani efsane drift atıyor, efsane makas atıyor bakın. Şöyle şurada bir Tokyo Drift deneyeceğim. Bakın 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 bakın, görüyor musunuz? Oy. Uf, çok güzel kurtardım. Şöyle B B S jantlar ile motor sesini hele dinleyin bir dakika, motor sesini size göstereyim. Yani ben böyle bir şey görmedim ya cidden. Ben böyle bir araba görmedim. Yeryüzünde de varsa bana söyleyin abi. Böyle bir araba var deyin, atın bana fotoğrafını. Cidden onun daha iyisini yaparım. Size söz veriyorum. Dünyada en güzel Tofaş'ı yapan benim bence. Görüyor musunuz? Böyle bir modifiye yeryüzünde yok abi. Zaten anca oyunda yapabiliriz böyle bir şey. Gerçek hayatta yapmamız imkansız gibi bir şey. Şunun güzelliğine bakın. Allah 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 Allah. Tamam, kaymadık, çok güzel. Şöyle bir hız denemesi yaparsak. Aa, iki sıfır motor var bu arabada. Swap da var. Öyle bir çok güzel hızlanıyor. Bakın size göstereyim. Şuradan iki yüz yirmi basıyoruz şurada. Yani arabanın tekerlekler kaygan olmasa daha da gidecek ama kayıyor yani. Tekerlekleri değiştirebiliyor muyuz? Tamam arkadaşlar, bu tekerlekler sabit duruyor. Çıkmıyorlar. Yani başka tekerlek takmayı düşündüm ama bunlar takmak zorundayım. E başka şey takamıyorum. Şimdi şuradan oraya otobana çıksak güzel olur aslında. Nereden çıkabilirim otobana? Şuradan olur bence. Bakın şuradan girelim. Ya gaza abanıyorum. Yan veriyor hemen ya. Yani görüyor musunuz? Bir dakika tekrar göstereceğim şimdi bakın. Şöyle sen geç abi şuradan. Yani bu nasıl bir arabadır? Bir dakika, ben geldiğim yere geri döndüm. Ne oluyor ya abi? Bu nasıl bir yoldur ya? Tamam abi, köprü yoluna çıktım. Buradan sonra devam edebiliriz. Geçelim. Buradan da geçelim. Hadi bakalım. Hop, buradan da geçtim ya. Ben arkadaş, Tokyo Drift'te mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Hızlı ve öfkeli de mi oynuyorsun? Şu makaslara bak, makaslara. Allah, frenler tutmuyor ama. Frenler yönünde sıkıntımız var.
Ama onu da braking'den böyle sekiz yaparsak bakalım duruyor, tamam. Bakın çok iyi de duruyor. Ah, sürttük azıcık ama ondan da bir şey olmaz. Pastacılığa da gider onlar. Şimdi şurada bir uy ay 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 ay. Tamir edelim. Abi dur dur abi dur. Hop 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 hop. Tamam tamam tamam. Of. Ya nereden buluyorsun bunları cidden, nereden buluyorsun? Hadi hadi abim hadi ya. Arkadaşım sol şeritte tır mı sürülür? Çekilin yoldan bakın. Amcacım sol şeritte gitmesene ya. Ben bu trafikten bıktım cidden, vallahi bıktım. Arkadaşım ne duruyorsunuz burada? Ya cidden arkadaşlar bunlar araba sürmeyi bilmiyor. Kimse benim gibi süremiyor ya. Şuna bakar mısınız? Herkes yolun ortasında altmışla gidiyor. Köprü burası kardeşim. Geçin hızlıca gidin işte. Yani illa benim mi söylemem gerek? Öğrenin azıcık. İlla diyor ki gel örümcek adam öğret bana araba sürmeyi. Ben bir hepinize araba mı sür- sürmeyi öğreteceğim ya? Kasaptan almış bunların hepsi. Ay uf, çok yakın geçtim bu arada. Bunlar, ben bunları beklemeden buradan geçerim abi. Hiç kimseyi dinlemem. Burada üç yüzde basarım. Yalnız duramam. Ah, tamam çok güzel durdum. Tamam. Tamam. Buradan geçelim. Ee, otobana çıkalım buradan. Şöyle. Otobana çıkarsak iyi olur. Otobanda daha geniş yollar, daha hızlıyız. Yani arabanın sıfır yüzünü deneyelim mi şurada? Bakın. sıfır yüzünü deniyorum. üç, iki, bir. Ön kaldıracak araba resmen ya. Şuna bakın. Ben böyle bir araba görmedim. sıfır yüz değil de sıfır iki yüze bakmamız lazım sanırım. Yani öyle bir şey görüyorum. Çünkü sıfır yüzüne bakayım dedim. sıfır iki yüz gördüm. Şuradan şöyle. Oy ay ay ay. Çok kötü sürttük, düzelttik. Abicim yolda durmayın ya. En iyisi ben şunu açmasam iyi olacak. Kontrolleri de çok iyi arabanın. Hiç kaymıyor yani gaza basmadığınız sürece. Bakın şimdi. Şöyle bir üç yüz yirmi basayım. Görüyor musunuz? Nasıl gidiyor? Hmm, buradan da giremezsin ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Dur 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 dur, dur. Polis araba, polis helikopteri. Şöyle duralım arkadaşlar. Bizi arıyor olabilirler. Çünkü illegal bir motor taktık. Şimdi size göstereyim şuradan. Yani efsane bir motor var şu anda. Açayım şuradan hemen.
Dur, diyelim. Evet abi, görüyor musunuz şu motoru? Cidden görüyor musunuz? Nissan G T R motoru var arabada. Ya, yanlış duymadınız. Nissan G T R motoru taktık Tofaş'a. Ya işte biliyorsunuz. Örümcek Adam ve Garip Arabaları adlı serimize devam ediyoruz. Şunu birazcık şey yapalım mı? Şöyle biraz daha apaçı dolaşmak için. Ben şöyle şunu kapatalım. Şimdi size birazcık egzoz sesini biraz daha dinleteceğim. Hatta turbo ve xenon ışıkları da açtım. Ee, şuradan bir ses diyelim, ses dinleyelim. Bir dakika. Of ya, ben böyle bir ses duymadım. Cidden ben böyle bir ses duymadım. Yani var mı dünyada bu kadar güzel ses olan? He? Söyleyin bakayım bana, var mı dünyada böyle güzel sesi olan bir araba? Ben tanımıyorum şahsen arkadaşlar. Evet, yolumuza devam edelim. Buradan hızlıca gidelim. Vuu, tu, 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 tu. Eyvah eyvah eyvah, çok hızlıyız, çok hızlıyız, çok hızlıyız. Of, uçtuk, resmen uçtuk. Gördünüz mü? Uçuşu gördünüz mü? Ya ben böyle bir uçuş görmedim ya. Cidden ben böyle bir uçuş görmedim. Açın yolu, Tofaş geliyor. Açın yolu, açın yolu, Tofaş geliyor. Oy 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 arkadaşlar, yani ben benim benden daha güzel süren birisi tanımıyorum cidden. G T A beşte benim kadar güzel ge-, e, Tofaş süren biri yoktur bence. Görüyor musunuz? Yani trafikte üç yüzle makas atıyoruz. Evet, emniyet şeridinden gidiyor olabiliriz ama bu trafikte de anca emniyet şeridinden gidebiliriz. Allah'tan bugün hiç kimse denetleme yapmıyor da e, cezayı... <gasps> Oy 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 of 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 ya, ne yapıyorsun kardeşim ya? Bir dakika, bizim arabaya bir şey olmuş mu? O ab-, a-, ablam ya, yavaş ol şuradan şuraya. Az kalsın geliyorduk. Eyvah arkadaşlar, araba bayağı bir şey olmuş ya. Ne yapıyorsun? Bütün boyası sökülmüş, görüyor musunuz arkadaşlar? Arabanın boyası gitmiş. Neyse, biz burada sonlandıralım en iyisi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben de çok güzel bir dönüşüm yaptık. Ondan sonra trafikte de çok güzel dolaştık. Hatta, e, videonun başında çok güzel bir V T R izlediniz. Yani tanıtım izlediniz. Videonun tanıtımını, tanıtımını izlediniz. E, bir şey demiyorum artık. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.